Techolay'dan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Alice.
Bugün sizlerle birlikte ne inceleyeceğiz Büşra?
Asus ROG Cetra True Wireless Speednova oyuncu kulaklığını.
O zaman başlayalım. Kutu içeriğiyle başlayalım isterseniz. Öncelikle 2.4 GHz frekansını destekleyen bir tane USB-C dongle çıkıyor kutunun içerisinden. Buradan da anlıyoruz ki kulaklığımız hem 2.4 GHz kablosu hem de Bluetooth'u destekliyor. Buna ek olarak USB-C'den USB-A'ya bir tane adaptör daha çıkıyor. Şarj kutusu ve kulak uçları da olmazsa olmaz. 3 farklı kulak boyu için kulak uçları var. Şarj kablosu da yine kutu içerisinden çıkıyor ve son olarak kullanıcı belgemiz var. Şimdi aşkım, oyuncu kulaklığı denilince benim aklıma doğrudan insanın kafasını kaplayan, belli bir süre kullandıktan sonra ağrılara sebep olan, rahatsızlığa sebep olan kulaklıklar geliyor. Burada nasıl bir oyuncu kulaklığı var karşımızda ya da bilmiyorum, sen büyük kulaklık mı tercih ediyorsun, küçük kulaklık mı tercih ediyorsun? Bundan bize biraz bahseder misin?
Yani ben normalde PC'de ama PC'de oyun oynarken tabii ki de büyük kulaklık kullanıyorum. Ama tabii ki de böyle küçük boyutta, kablosuz, aynı özelliklere sahip bir oyuncu kulaklığını tercih ederim. Ama en çok bu neye yarar sağlayacak? El konsollarında ya da mobilde oyun oynadığımızda. Mobilde oyun oynarken büyük, devasa bir kulaklık takmak istemiyorum. Veya Steam Deck'te oyun oynarken, değil mi?
Kesinlikle Steam'deki elimize aldık ya da telefonumuzu elimize aldık, metroda oyun oynayacağız.
Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> Sanki devasa bir oyun stüdyosunu yanımızda taşıyormuş gibi gözükmek istemiyoruz.
<laughs> Evet. Ya ağırlık var. Ya ağırlık şey yapıyor. Üstünde bir ağırlık oluyor. Konfor sağlamıyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi oyun kulaklığında en önemli kriterler genelde iyi bir ses kalitesi ve iyi bir pil ömrü. Daha doğrusu pil ömrü en önemlisi diyebiliriz yani. Bizim elimizdeki Speednova, yani bir önceki versiyonun en gelişmiş hali. O yüzden de ben size ilk versiyonla bu yeni hali olan Speednova arasındaki farklılıklardan bahsetmek istiyorum. Şimdi ilk versiyonla ikinci versiyon arasındaki en büyük fark bağlantı olarak 2.4 GHz bağlantı seçeneğimizin olması.
Süper.
Kodekten bahsedeyim. İkisinde de aynı desteğimiz var aslında Bluetooth açısından. 2.4 GHz LC3 ve LC3 Plus desteğimiz var.
Süper. Bu da bize daha iyi bir ses kalitesi sunuyor. Aynı zamanda Bluetooth'ta düşük gecikme de söz konusu değil. Çünkü Bluetooth aslında enerji verimliliği üzerine temellendirilmiş bir teknoloji. 2.4 GHz'e geçince ürünün aslında Speednova takısını almasına şaşırmamamız lazım. Çünkü 2.4 GHz frekansı Bluetooth'a göre çok daha düşük hızda iletişimi mümkün kılıyor. Bu arada yanlış anlaşılmasın. Bluetooth da aslında 2.4 GHz temelli ama daha güç tasarruflu bir 2.4 GHz olduğundan dolayı Kablosuz 2.4 GHz'de aynı gecikme oranına sahip değil.
Bir de en önemli özelliğinden bahsetmek istiyorum kulaklığın. ANC yani aktif gürültü engelleme teknolojisi var. Ama tabii ki diyeceksin ki şimdi bütün kulaklıklarda var.
Evet.
Yani var, biliyorum.
Aşağı yukarı.
Yani hemen hemen hepsinde var ki benim halihazırda kullandığım diğer kulaklığımda da var bu özellik. Ama arasındaki en önemli fark uyarlanabilir olması. Nasıl derseniz bir önceki versiyonda da aktif gürültü engelleme var. Bunda da var fakat bunda modları var. Yani otomatik, orta, düşük bir şekilde kullanım alanınızı, ortamınıza göre bu gürültü engellemeyi kulaklık kendisi yapıyor.
Süper.
Öyle bir özellik.
Önceki modelde sadece düşük ve yüksekken bunda artık seçenekler artırılmış, otomatik seçeneği de getirilmiş. Yani AirPods Pro gibi olmuş diyebiliriz bir nevi.
Yapay zeka şeklinde senin ortamını algılıyor. Ortam çok gürültülüyse ya da ne bileyim otobüsteysen, evdeysen ona göre bir ayarlama yapıyor kulaklık kendisi.
Süper. Birazdan bununla ilgili deneyimlerini Büşra bize aktaracak ama şimdi tablodaki diğer kısımlardan devam edelim istersen. Pil ömrü konusunda da sanırım iyileştirme var yeni sürümde.
Kutuyla birlikte kullandığınızda pil ömrü daha da uzuyor. Ekstra ekstra uzuyor. Aktif gürültü engelleme veya RGB açıkken buna göre pil ömrünüz değişiyor. Mesela her ikisi de açıksa 7,5 saate kadar, kutuyla birlikte kullandığınızda da 22,5 saate kadar bir pil ömrü sağlıyor.
Yani ben 7,5 saat boyunca telefonda oyun oynayabilecek kadar bir omurga yapısına sahip olduğumu düşünmüyorum.
<laughs> Yani bana göre bence 200 saat bile yeterli. Yani oyunun ortasında bölmesin de ama yani 7-12 saat, hatta yani bu iki özelliği hiç kullanmazsanız 22 saate kadar <laughs> sadece mobilde veya el konsolunda bağlı kalacağımı ben pek düşünmüyorum. Yani belki PC'de olabilir. Yani eskiden öyleydi ama bilmiyorum, yani şu an muhtemelen benim beynim kaldırmaz o kadar. <laughs>
Yine de arkadaşlar pil konusunda çok endişe etmenize gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yeni modelde 5 dakika şarj ile 1 saat kullanım elde edebiliyorsunuz. Eski modelde ise 10 dakika şarj ile 1,5 saat kullanım elde etmek mümkün.
Bunu söyleyeceğim, yani söylemek istiyorum. Çok beğendim bu özelliği. Kulaklıkları kutuya koyar koymaz gerçekten 5 dakikada yani 60 dakikalık pil depoluyor hemen kulaklıklara. Bence müthiş bir şey. Çünkü acilen iki kulaklığın da şarjı bitti diyelim <laughs> toplantının ortasında. Bir 5 dakika bekletebilir miyim?
Bir an acil oyunum geldi diyeceksin sandım.
<laughs> Bir 5 dakika bekliyorum hadi. Hadi bitmek üzere.
Mikrofon konusunda da iyileştirmeler var arkadaşlar. Önceki sürümde hüzmeleyici mikrofon kullanılırken yeni sürümde kemik iletimli ve aynı zamanda beamforming özelliğine sahip bir mikrofon var.
Ben çift modlu kablosuz bağlantıdan bahsetmek istiyorum. Bu nedir dersen kulaklığı aynı anda başka bir cihaza, yani iki cihaza da bağlayabiliyorsun.
Süper.
Yani şöyle mesela senaryoları kafada canlansın diye iki tane Bluetooth cihaza aynı anda kulaklığı bağlayabiliyoruz. Yani switch edebiliyoruz ikisi arasında.
Bir diğer senaryoda da bir Bluetooth cihaz, bir de 2.4 GHz'e bağlandığımız bir cihazla aynı anda bir bağlantı sağlayabiliyoruz yani.
Süper. Yani aynı anda hem Bluetooth hem de kablosuz bağlantıyı destekliyor.
En sevdiğim özellikten bahsedeyim mi?
Anlat kız.
<laughs> Asus Aura RGB özelliği var. İstediğim gibi şıkır şıkır değiştiriyorum <laughs> kulaklığı. Her yerinde RGB var çünkü. Zaten ben Zephyrus'ta da sürekli değiştiriyordum. ProArt'ta da var. Yani her yerde RGB'yi sürekli değiştiriyorum.
Siz de Büşra gibi bir RGB hayranıysanız kulaklık ilginizi çekecektir.
Her yerinde var bak, başlangıcında, kenarlarında, iç tarafında. Ne güzel o. <laughs> Bir sonraki özelliğe geçmek istiyorum. Wear Detection, yani kulaklığı kulağınıza taktığınız anda algılıyor ve bununla ilgili bir sesli komut veriyor. Öyle bir özellik var. Bundan önceki versiyonda bu yokmuş bu arada, onu da hatırlatayım. Şimdi birden fazla platforma uyumluluk söz konusu.
Süper.
Fakat onlar da kendi arasında bir ayrılıyor. Yani Bluetooth'ta 2.4 GHz. Şimdi ben Steam Deck'te denedim.
Evet.
Steam Deck hem Bluetooth'ta çalışıyor hem de 2.4 GHz'de de dongle'la da kullanabiliyorsunuz. İki tarafta da Nintendo Switch var. İki bağlantıyı aynı zamanda hem PC hem MacBook'ta kullanabiliyorsunuz. Tabii ki mobil cihazlar en önemlisi. PlayStation kaldı bir.
Evet.
Hem 4 hem 5'i onda dongle yardımıyla kullanabiliyorsunuz.
Süper. Yani yeni modelde 2.4 GHz desteğinin gelmesi cihaz uyumluluğunu da arttırmış diyebiliriz.
Aynen öyle. Bu kullandığım model siyah renkli ama beyaz rengi de mevcut. Her ne kadar gözüm beyaz renginde kalsa da kutu üzerindeki RGB aydınlatma detayları bence en iyi siyah renklisinde güzel duruyor.
Ben açıkçası beyaz modeli tercih ederdim.
Ben de.
<laughs> O zaman niye bize siyah övüyorsun?
<laughs> Ama bu var elimizde. <laughs> Şimdi Type-C girişini arka kısımda görünmeyen yere gizlemeleri bence iyi olmuş. Ayrıca ön kısmında şarj durumunu bildiren bir LED ışığı da mevcut. Kırmızı ışık pilin %30 altında olduğunu gösterirken mavi ışık da pilin oldukça yeterli olduğunu gösteriyor.
Hiç ışık yoksa da pilin bitmiş olduğunu anlıyoruz.
Aynen öyle. Tekrar dış kısma gelirsek kutunun kendisi hafif fakat kapağı tek elle açamıyoruz. Yani en azından ben birkaç denememde tek elimle kutunun kapağını açamadım.
Evet, AirPods Pro orada büyük bir kolaylık sunuyor. Onu söyleyeceğim yani.
Evet, yani iki elimi kullanmam gerekiyor mesela kutuyu açabilmem için.
Oyuncu kulaklığı olmasına.
Kutunun iç kısmı gerçekten çok havalı. Özellikle iki kulaklığın ortasında kalan Asus ROG logosu farklı aydınlatmalarla hoşuma gitti. Ben muhtemelen RGB aydınlatmayı pil bitse bile kapatmazdım o derece yani. Sağ ve sol kulaklıklara gelirsek onların da baş kısmında RGB aydınlatma logosu var.
Ve kulaklıkların iç kısmında yine eşleşme moduna girdiğinizde yanıp sönen bir led ışığı var. Bu detaylar çok iyi olmuş. İki kulaklığın da logo üzerinde dokunmatik bir gizli tuş diyebiliriz aslında. Gizli bir tuşu var. Eşleştirmeyi buradan yapabiliyorsunuz. Yani sen ne düşünüyorsun aşkım? Bir tuş varlığını hissettin mi iç kulaklıklarda?
Açıkçası tuşların varlığını hissedecek kadar kulaklıkları deneme şansım olmadı. Çünkü sen kulaklıkları benim denememe bir türlü imkan vermedin. Sürekli sen kullandın. <laughs>
Drama Queen.
Ama senkronizasyon yapmamızı sağlayacak ya da kulaklığı senkronizasyon moduna alacak bir tuşun eksikliğini hissettiğimi söyleyebilirim.
Şimdi konfordan da bahsedelim biraz. Kutu içerisinde büyük, orta ve küçük olmak üzere 3 farklı boyutta kulak içi ucu çıkıyor. Ben <laughs> tabii ki de en küçük olanı kullandım. <laughs> Genelde kablosuz kulaklıklarda en önem verdiğim şeylerden birisi de kulaklıkların kulağıma tam oturması. Herhangi bir ağrı yapmaması. Cetra Speednova kulağıma, daha doğrusu kulak yapıma tam uydu. Uzun süre kullanımda herhangi bir ağrı veya rahatsızlık hissetmedim. Ayrıca hep yaşadığım kulaklıkların kulağımdan düşme tehlikesini de hiç yaşamadım.
Evet, o ilk kablolu AirPods'larda olan bir sorundu ve benim nefret ettiğim bir özellikti. Yürürken bile kulaklık kulağımdan düşecek gibi oluyordu.
Evet.
Sonrasında içerisinde yine kauçuk olan diğer AirPods modelleri geldi de o sorun çözüldü. Cetra Speednova'da da bu sorunun olmaması gerçekten hoş olmuş. Şimdi sıra geldi öznel bir konu olan ses kalitesine. Kulaklık gerçekçi sesler sunmak için Dirac'ın Opteo teknolojisinden yararlanıyor ve yine 24 bit 96 kHz ses özelliği var. Müzik dinlerken equalizer ayarı da yapabiliyorsunuz fakat Büşra özellikle farklı modlar arasında geçiş yaptığında devasa fark yaşamadığını söyledi. Siz belki daha farklı hissedebilirsiniz ve cihazdan cihaza da farklılık gösterebilir diye tahmin ediyorum. Yine söz konusu ayarları PC, konsol veya mobilde oyun oynarken Armoury Crate uygulamasından yapmak mümkün. Peki aşkım, sen müzik dinledin, bu konudaki tecrüben nasıl oldu?
Bence yeterince tatmin edici.
Süper, yani bir oyuncu kulaklığı olmasına göre müzik kalitesinin de memnun edici, tatmin edici olduğunu söyleyebiliriz sanırım.
Evet, öyle söyleyebiliriz. Ben müziği Armoury Crate uygulamasında mobil üzerinde denedim. Siz tabii belki PC'de veya MacBook'ta denerken farklı equalizer ayarlarını test edebilirsiniz.
Mikrofonlara baktığımızda Cetra'nın içerisinde kemik iletimli AI mikrofonlar yer alıyor. Bu sayede berrak bir sesli iletişim için hassas ses algılama özelliği var. Yani sesi sadece illa buradan algılaması gerekmiyor. Kemik iletimi sayesinde doğrudan ağzınızın içerisinden alabiliyor ya da Asus böyle olduğunu iddia ediyor ki ses kaydını alıp bunu sizlerle şu anda paylaşıyoruz arkadaşlar.
Selamlar. Bu bir mikrofon test kaydıdır. Kaydı şu anda Asus ROG Cetra True Wireless Speednova oyuncu kulaklığının mikrofonunu kullanarak gerçekleştiriyorum.
ANC özelliği var, yani aktif gürültü engelleme özelliği. Bu konudaki tecrübeni paylaşır mısın aşkım?
Dürüst olacağım bu konuda. Ben kulaklıklarda gürültü engelleme kullanamıyorum. Sebebi de bende baş ağrısı yapması. Yani uzun süre o moddayken bir baş ağrısı yapıyor. Bilmiyorum yaşayanlar var mı? Burada sizler için bu özelliğin en gelişmiş hali olan uyarlanabilir gürültü engellemeyi test etmek istedim. Özellikle otomatik olarak devreye giriyor. Öte yandan kapatma seçeneğiniz de elbette var. Armoury Crate uygulaması üzerinden kulaklığı otomatik modda kullanırsanız özellik kulak içi yerleşime ve kulak kanalından algılanan sese göre gürültüyü optimize ediyor. Sesin oldukça yoğun olduğu toplu taşımada bu özelliği aktive ederek müzik dinledim. Gerçekten sanki sessiz bir odada <laughs> müzik dinliyormuşum gibi bir ortam yarattı bana. Herhangi bir baş ağrısı da yapmadı. O yüzden ben beğendim yani.
Süper. Bu arada aktif gürültü engellemenin baş ağrısı yapmasının sebeplerinden bir tanesi de şu olabilir. Aktif gürültü engelleme dışarıdaki gürültüye oranla kulağımıza başka bir frekans veriyor.
Evet, frekanstan ötürü oluyor o.
<laughs>
Bazı kulaklıkta sadece gürültü engelleme modu var. Herhangi bir ayarlama yapamıyorsun. Herhangi bir özelleştirme yapamıyorsun. Ama burada mesela orta, yüksek, düşük ya da otomatik gibi ayarlar var. Bunu en azından aza indirebiliyorsun ya da az sesi açabiliyorsun. Bundan dolayı da bir baş ağrısı yaratmıyor sende.
Şimdi pil konusuna tekrar bir geri dönelim arkadaşlar. Hem Bluetooth var dedik hem de 2.4 GHz var dedik. Bluetooth modunda 46 saatlik bir kullanım sunuyor. Tabii ki bu süre ANC ya da RGB modunun açık kapalı olmasına göre değişebiliyor. 2.4 GHz modunda da 36 saatlik bir kullanım sunuyor. Yani gayet iyi olduğunu söyleyebiliriz sanırım.
Şimdi oyun testine gelelim. Ben mobilde Diablo Immortal oynadım tabii ki. Şimdi diyeceksiniz neyi Diablo Diablo sürekli. <laughs> Steam Deck'te de Diablo 4 oynadım. Ve 5-6 saat ANC veya RGB modu oyun oynamak için yeterli diye düşünüyorum. Bu süre en azından oyunun ortasında oyununuzu bölecek rakamlar değil. Kaldı ki ANC ve RGB kapatırsanız şarj kutusu ile birlikte Bluetooth modunda 34,5 saate kadar, 2.4 GHz ile de 27 saate kadar çok uzun süreler oyun oynayabiliyorsunuz. Daha uzun sürelerde oyun oynamak için PC tercih ediyorum genelde. Mobil veya oyun konsolunda 5 veya 6 saat pil ömrü oldukça yeterli. Pili biterse 5 dakikalık bir şarj size 60 dakikalık bir pil ömrü sunuyor yani.
Gayet güzel. Sonuç olarak uzun oyun oynamalarda ROG Cetra oyuncu kulaklığı bu kategoride göz önünde bulundurmanız gereken bir ürün diyebilir miyiz?
Diyebiliriz kesinlikle.
Konfor ve ses subjektif tabii ki. O yüzden bunu ancak kendiniz test ederek anlayabilirsiniz. Büşra için kulaklık batarya ve ses özelinde sınıfı geçti diyebiliriz arkadaşlar. Sadece kulaklık kutusunun tasarımı daha kolay kullanılabilecek şekilde yapabilirdi diyebiliriz. Yani Tek elle açılabilir şekilde tasarlanabilirmiş. Yine bence Bluetooth eşleştirme butonunu da kasaya koysalarmış daha iyi olurmuş açıkçası.
Bence de.
Evet, sizlerle birlikte ROG Cetra True Wireless Speednova oyuncu kulaklığını inceledik. Arkadaşlar, bir başka incelemede görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Alice.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.